Şehirlerin ve ilçelerin giriş çıkışlarında bulunan bilgilendirme tabelalarında nüfus ve rakım bilgileri çıkarıldı. Yapılan masrafı ortadan kaldırmak için yeni bir uygulama hayata geçirildi. Şehir ve ilçe tabelalarından nüfus ve rakım bilgileri çıkarıldı. Sadece isim bırakıldı. Henüz uygulama tüm ülke genelinde başlamadı. Alanya'da ay sonu itibariyle tabelalarda belirtilen bilgilerin kaldırılması bekleniyor. Nüfus ve rakım bilgilerinin kaldırılması sosyal medyada da merak konusu oldu. Vatandaşlar yeni düzenlenen bölgelerde tabelaların fotoğraflarını paylaştı. Karayolları Genel Müdürlüğü her yıl nüfusun değişmesinin ardından seksen bir il ve dokuz yüz on bir ilçenin giriş çıkışlarında bulunan tabelaları yeniden düzenliyor.
Karayolları Genel Müdürlüğü seksen bir il ve dokuz yüz on bir ilçenin giriş ve çıkışlarında bulunan tabelaları iki bin yirmi bir yılında yenilemiyor. Eski tabelalarda bulunan nüfus ve rakım bilgileri silinerek tabelalardan tasarruf edilmesi hedefleniyor.
Her yıl yenilenen nüfus bilgilerini tabelalar üzerinden değiştirerek yapılan büyük masrafı engellemek için düzenlenen uygulama kapsamında sadece şehir ve ilçe isimleri bırakılacak.